Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Cengiz. Arkadaşlar bugün sizlere <laughs> Badoo sohbet uygulamasını inceleyeceğiz sizlerle birlikte. Uygulamamızın adı Badoo. Arkadaşlar uygulama sağ ve sola kaydırma <laughs> Video öncesinde çok değişik şeyler yaşandı o yüzden. Uygulama sağ ve sola kaydırarak beğendim beğenmedim şeklinde ilerlemekte arkadaşlar. Uygulama içerisinde ister ekranı sola kaydırıyorsunuz beğenmedim anlamında, isterseniz sağa kaydırarak beğendim işaretleyebiliyorsunuz. Bir de süper like özelliği var. Bu süper like özelliğiyle de ön plana çıkıp da kullanıcıya profilinizi gönderebiliyorsunuz. Süper like'lar belli bir sayıya kadar ücretsiz, sonrasında premium versiyonu istiyor, bilginiz olsun. Ortadaki mor işarete bastığınız zaman süper like'ı göndermiş oluyorsunuz. Ekranı sağa veya sola kaydırmak istemiyorsanız ekran üzerindeki bulunan çarpı veya kalp simgelerine de basabiliyorsunuz. Bu şekilde de beğendim ve beğenmedim seçeneğini aktif etmiş olursunuz. Alt tarafta bulunan sol tarafta aşağı doğru bir ikon var. Bu konum bilgi ikonu. Eğer konumunuzu açtıysanız konumunuza yakın olan kullanıcıların yaşları ve aktif olup olmadıklarıyla ilgili burada ekranda görüntülemektesiniz. Ekranda isminin yanında yaşı ve yanında da yeşil bir ikon olur. Eğer bu yeşil ikon varsa bu kullanıcılar şu an Badoo'da aktif olduğunu gösteriyor. Ve buradan da eşleşme yakalayabilirsiniz. Premium özelliği 7 gün boyunca ücretsiz deneme başlatabiliyorsunuz isterseniz. Eşleşme kartlarına bastığınız zaman eşleşme ekranı geliyor. Yukarıdaki kalbe bastığınız zaman da daha çok beğeniniz olsun diyor. Eğer buna basarsanız sizin profiliniz ön planda gözükmesi için reklam vermiş oluyorsunuz. 11.4 kat daha artar diyor. Mesajlar bölümüne bastığınız zaman burada size gelmiş olan mesajları görüntülemektesiniz. Açmadığınız mesajlarda profil resmi flu şekilde gözükür. En üstte gördüğünüz şekilde. Beğeniler olduğu zaman da pembe bir ikondan gösteriyor. Karşı taraftaki, yani erkek hesabı ise bayan profili beğendiği zaman pembe bir ikon, erkek ise mavi ikon olarak gözüküyor. Burada profilinizi görüntülemektesiniz. Profil doluluk oranı ne kadar fazlaysa eşleşme şansınız da o kadar fazla olmuş oluyor. Şu an gördüğünüz gibi o profil resminin üstündeki mor alan benim profilimin doluluğunu gösteriyor. Şu an %75 oranında dolu olduğunu ve alt tarafta seçtiğim bio'yu görmektesiniz. Yaş ve isim bilgisi de altında yer alıyor. Burada isterseniz kredi ekleyebiliyorsunuz. Eklediğiniz kredilerle profilinizi boss seviyeye, yani üst seviyelere çıkartabiliyorsunuz. Şöyle söyleyeyim size, ben size premium almadan kullanabileceğiniz özellikler üzerinde duruyorum zaten. Premium almadan eşleşmeler gene yakalamanız söz konusu. Yukarıda sağ tarafta Badoo yazısının yanındaki simgeye bastığınız zaman kadran işareti var. O kadran işareti etkinliğin ne kadar düşük veya yüksek seviyede olduğunu gösteriyor. Uygulama içerisine giriş yaptıkça etkinlik seviyeniz de artmış oluyor. Bunu da unutmayalım. 10 ücretsiz kredi kazanmak için bir seçenek veriyor. Buna her girdiğinizde ücretsiz kredi kazanıyorsunuz. O krediyi neyden kazanıyorsunuz? Reklamlardan. Yani premium versiyonu almış olmasanız dahi reklamları izleyerek 10-10 krediler toplayıp kredileri kullanabilirsiniz. Alt tarafta hepsinin içine tek tek girip de göstermeyeceğim. Yani neler yapabileceğinizi görmektesiniz. Üye sayısı, ziyaretçi sayısı ve beğenen sayılarını da bu panele girdikten sonrasında görmektesiniz. Yukarıda 30'dan başlayıp da bugüne kadar gelen bölüm, yani ayın 30'undan bugüne kadar olan benim geçmişimle ilgili bilgiler vermesi adına şöyle seçtiğiniz zaman neler olduğunu alt tarafta görebiliyorsunuz. Üye sayısı, ziyaretçi ve beğeni sayıları. Eğitim seviyesi ne girdiğiniz zaman burada eğer eğitim seviyenizi seçer ve diğer adımları da tamamlarsanız şu şekilde sorular gelecek karşınıza. Bu soruları yanıtlarsanız profilinizde %75'lik olan alan dolu ya, işte cevaplamadığım sorular varmış ve bunları cevapladıktan sonra %100'e ulaşmış olacak. Bu şekilde güncelleme soruları da olabiliyor ve uygulamaya 2 hafta girmediğiniz takdirde uygulama size uyarı veriyor ve uygulamaya giriş yapmanız gerekiyor. Güvenlik bölümüne girdiğiniz zaman da buradan görünmezlik modunu açabiliyorsunuz ve sadece gizli profillerde gezmek için görünmez olabiliyorsunuz. Yani sizin profiliniz hiçbir şekilde gözükmüyor. Gizliden stoklamış oluyorsunuz. Ayarlar bölümüne girdiğiniz zaman da burada hesap ayarlarınız, telefon numaranız eğer eklediyseniz ve diğer bilgileriniz yer alıyor. Görünmezlik modunu seçtiğimiz zaman da burada çevrim içi olduğunu gizle bölümü var. Yani siz uygulamaya giriş yaptığınız zaman çevrim içi olduğunuz yazmıyor. Yeşil ikonla belirtiliyor diyor. O ikon kalkıyor. Profillerde gizlice dolaş bölümünü seçtiğiniz zaman ki bu bölümü seçmezseniz profillerde gezme sırasında bu kişi profilinizi inceledi diye karşı tarafa mesaj gidiyor. Badoo Premium gizleyi seçtiğiniz zaman da Premium üyelik aldığınızda bunu kapatırsanız ne tür özellikleri kullanıp kullanamadığınızda görmüş olursunuz. Kullanıcılar sadece Badoo Premium olduğunu bilmeyecek yazıyor altında. Yani Premium Gold üyelerde profil resminizin üzerinde bir taş resmi geliyor ya da sağ üst tarafta VIP yazıyor sarı bir yuvarlakta içinde.
onu gizleyebiliyorsunuz, kaldırabiliyorsunuz arkadaşlar. Satın almayı geri yükleme bölümü var. Eğer bir cihazdan Badoo'yu ücretli olarak satın aldıysanız bunları satın almayı geri yükle diyerek <clears throat> kullandığınız cihaza da senkronize etmiş oluyorsunuz. Temel bilgileri düzenle alanı var. Bu bilgiye girerek konumunuzu manuel olarak ayarlayabilir ve çeşitli düzenlemeleri profiliniz içinde yapabilirsiniz. Alt tarafta ara ara profilinizin içine girdiğinizde farklı sorular gelecektir. Mesela az önce burçlarla ilgili bir soru vardı. Şimdi evcil hayvanınız var mı sorusu var. Yani bunları açtığınız zaman doldurmanızı istiyor. Doldurduğunuz zaman da profil doluluk oranından görünürlüğünüz üst seviyelere çıkmış oluyor. Dediğim gibi o ikon şuydu. Mesela bak şu an yenilendi tekrardan bastığım için. Yanlarında yeşil nokta olanlar var ya. Onlar profilini gizlemeyenler ve şu an açık olanlar. Üst taraftaki ayarlar bölümüne bastığınız zaman da sağ üstte olan iki çizgi ve yuvarlak var ya, oraya girdiğimiz zaman bulunduğunuz konumu, işte ilgilendiğiniz kişiyi, filtreleme seçeneklerini, yaş aralıklarını gibi ya da gelişmiş filtreleme özelliklerinde Badoo Premium iseniz nasıl? Ha, evet. Gelişmiş filtreler bölümünde 3 tane filtreyi seçebiliyorsunuz. Eğer premium üyelik almadıysanız, ama premium üyelik aldıysanız gelişmiş filtrelemelerden istediklerinizi açabilir veya kapatabilirsiniz. Örneğin mesela ilişki durumuna girdik. Buradan ilişkisi bekar olanları seçsin diyorum. Ondan sonra sigara alışkanlığı, içki alışkanlığı, dil, boy, çocuk gibi şeyler var. Bu şekilde seçimleri yapabiliyorsunuz. Mesela bakın değişiklikleri fotoğrafı onaylı olan kişilere seçsin istiyorum. De 3 tane değişikliği yaptım. Bu premium üyelik almadıysanız değişiklikleri uygula diyorum ve şu an uygulanmış oldu. Yani siz bana diyorsunuz yani ücret istiyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Evet, ücretli olan bölümleri de var. Tamamında ücretsiz demiyorum ama ücretsiz olan kısımlarının üzerinde duruyorum ben. Yani siz bu uygulamaların premium versiyonlarını almadan ne gibi şeyler yapabileceğinizi gösteriyorum arkadaşlar. Uygulama olarak da şu an gösterdim. Bakın az önce herhangi bir sayı yazmıyordu ayarlar bölümünde. Şu an 1 yazıyor. Çünkü orada benim ayarlamış olduğum filtreler var. Ve filtrelerden yaş, konum, uzaklık, ülke gibi seçimleri premium üyelik almasanız da bunları sınırsız bir şekilde istediğiniz gibi düzenleyebiliyorsunuz. Uygula dediğiniz zaman da uygulanmış oluyor. Evet arkadaşlar, uygulamamız genel olarak bu şekildeydi. Karşılıklı eşleşmeler yakalayabileceğiniz ve güzel arkadaşlıklar edinebileceğiniz, premium üyelik almasanız dahi kullanabileceğiniz bir uygulama. Aynı zamanda profiller içerisinde içine girmeden resmi şöyle alt tarafa kaydırarak da kişinin bilgilerini görmektesiniz ve resimlerini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, uygulamamız bu şekildeydi. Bir sonraki sohbet uygulamaları videosunda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.